Aleykümselam.
Aleykümselam hacı abi.
Tamam abi. Nasılsın? Sen abi, sen nasılsın?
Sağ ol Tamam oldu.
Yok ben. Sen de iyi görüyorum. Peki hadi Allah'a emanet olun abi. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz. Hayırlı günler.
Teşekkürler.
Var mı? Yok eskisi dursun. Eskisi sıkıntı yok.
Ne oluyor?
Sağ ol.
Olsun, sen de şampiyon olsun. Bu sene geldik gitti.
<laughs> Bilir buradan vuracağını da bilir ha ya. Olsun, ne yapalım yani. Biz dördü taktık. Siz ne zaman takarsınız?
Bu sene Allah izniyle zaten Daha kim olacak onların bizde?
<laughs> İnşallah. İnşallah, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi çok teşekkür ederim. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Sağ olun.
Ali abi hayırlı işlerin olsun.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Tatil ediyoruz kardeşim. Bir emrin isteyen var mı? Anacığım nasılsın, iyi misin?
Mustafa çekil, Mustafa.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
KESAP Belediye Başkanı ben Mehmet EMÜR. İyi misin?
İyi, Allah'a şükürler olsun.
Allah razı olsun.
Biz daha iyi
Allah razı olsun. Duanızı eksik etmeyin bizden.
Amin. Allah razı olsun. Sizden de Allah razı olsun.
Sağ olun. Allah'a emanet olun.
Allah hayırlı günlerden, hayırlı işlerden hayırlı
Amin. Ha, bugünkü duamızı aldık. Allah razı olsun.
Hayırlı işler herkese.
Sağ ol.
Kucaklıyım ya, Allah razı olsun.
Nasıl? Sağ ol abi.
Haberlere bakayım abi, son dakika haberlere.
Eyvallah.
Haber. Allah razı olsun. Ne yapalım?
İnşallah.
Çay içelim mi?
Namaza yetişelim abi. Birkaç yer daha var. Onlar da İçeriz inşallah.
Öyle mi? Bir şey, bir maden suyun bir şey mi?
İçelim hadi bir şey, bir şey içelim bari.